Biri besteleriyle, şarkı sözleriyle gönülleri fetheden Sezen Aksu, diğeri de yazar, müzisyen, yönetmen ve eski milletvekili Zülfü Livaneli. Onları bir araya getirense hükümetin Kürt açılımı çalışmaları. İçişleri Bakanı Beşir Atalay, Kürt açılımı kapsamında sanatçıların da kapısını çalmaya hazırlanıyor. Listenin başında köşe yazılarında açılıma destek veren Livaneli ile Başbakan Erdoğan'a açılım çalışmalarına destek verdiğini ileten Sezen Aksu var.
Gönüllerdeki bölünmenin ortadan kaldırılması gerekmeyen, gönlü sevgiyle taşmayan insana bence sanatkar falan sanatçı denmez. E, halk tarafından sevilen insanlardır. Bu süreçte e, üzerlerine düşeni yap- yapacağına inanıyorum. Bir tek
Karar AK Parti'de açılım için oluşturulan çalışma grubunda alındı. Toplantıda siyasetçiler ve sivil toplum kuruluşlarıyla yapılan görüşmelerin bir rapor haline getirilmesi de kararlaştırıldı. Abdullah Öcalan'ın açıklamaları da gündemdeydi. AK Parti hükümetin çalışmasının bu açıklamalarla birbirine bağlanamayacağını kesin dille ortaya koyma kararı verdi ve hem partiden hem de hükümetten ard arda açıklamalar geldi.
Demokratik açılım projemizin muhatabı Öcalan değil.
bizim hükümetimiz kendini Abdullah Öcalan'ın söylediklerine endekslemez, asla böyle bir şey yapmaz.
P K K terör örgütü veya e, terörist başı veya bu illegal yapılanmayla irtibatlı herhangi bir kişi bir muhatap değildir. Muhatap olması söz konusu da değildir.
AK Parti İçişleri Bakanı ile görüşmeyen M H P ve C H P'nin tutumlarını da yakından takip ediyor. Genel kanı C H P'nin tavrında bir esneme olduğu yönünde. C H P lideri Baykal'ın Başbakan Erdoğan devreye girsin önerisi karşılık bulacak. Ama Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç önce görüşme talebini reddeden muhalefet kapılarını açsın dedi.
Oy oranlarıyla, parlamentodaki temsil güçleriyle bu partilerin sayım suyum yok ben oynamıyorum deyip kapılarını kapatması mümkün olamaz.
Ama muhalefet kapıları kapatırsa da AK Parti'nin bir B planı var. C H P'nin geçmişte hazırlanan raporları öneri olarak kabul edilecek.
Bütün muhalefetin de e, bir Türkiye çözümü olarak makul bir e, noktaya geleceğine inanıyorum ve gelmeseler bile onların hazırladıkları raporlar var. Biz onlardan istifade edeceğiz.